Marhaba yeni bölüm Sıla, intikam planının bozulmaması için eski konağı yaktırarak Cihan'ın hasreti görmesini engeller. Hançer ve Cihan, evi yakan kişinin Sıla olduğunu anlar. Berrin ve Cihan, zaman kazanmak ve Sıla'yı köşeye sıkıştırmak için onu polise şikayet eder. Yapılan araştırmada Sıla'nın geçmişte kaldığı yetiştirme yurdunu da yaktığı ortaya çıkar ve bu gerçek Engin'i şoke eder. Sefer, Sıla'nın Develioğlu mirasçısı olduğunu öğrenince onu şantajla kontrol altına almak ister ve bu amaçla Engin'den bir avukat ayarlamasını ister. Cihan, yakında tüm gerçeklerin ortaya çıkacağını söyleyerek Hançer'i teselli etmeye çalışır. Çünkü Hançer, bebeğiyle birlikte neredeyse ölümle burun buruna gelmiştir. Yangın, Metin'in geçmişte yaşadığı araba kazası travmasını tetikler. Metin, bu travmanın sorumlusunun Mukadder olduğunu bilmektedir ve onu gördüğünde kontrolünü kaybedip öldürmek isteyecektir. Bu olaylardan sonra Sinem, Metin'e ilaç vermeye başlamayı düşünür. Ancak bunun büyük bir hata olabileceği ve Metin'in bir an önce doğru tedaviye başlaması gerektiği vurgulanır. Şok edici başlangıç. Alevler gökyüzünü yırtarken bir annenin çığlığı gecenin kalbine saplandı ve o an herkes anladı ki bu yangın sadece bir evin değil, bütün kaderlerin yakılmasıydı. Sıla, intikam planının en kritik anında tereddüt etmeden düğmeye basmış, eski konağı yaktırarak Cihan'ın hasreti görmesini engellemişti. Alevler yükselirken onun gözlerinde ne korku ne de pişmanlık vardı. Sadece yıllardır biriktirdiği öfkenin donuk parıltısı. Konağın içindeki her çatırtı, geçmişin sırlarını bağırarak dışarı kusuyor, dumanın arasında hançer bebeğini kucağına alıp can havliyle kaçarken ölümün nefesini ensesinde hissediyordu. Cihan ise o an Sıla'nın ne kadar ileri gidebileceğini nihayet kavruyor, yangının tesadüf değil, planlı bir kötülük olduğunu anlıyordu ve Hançer'le göz göze geldiklerinde ikisi de aynı ismi düşünüyordu. Sıla. Alevler söndürüldüğünde geriye kül, korku ve cevapsız sorular kalırken, Berrin soğukkanlı bir hesapla Cihan'a yaklaşarak zaman kazanmak için Sıla'yı polise şikayet etmenin tek yol olduğunu söylüyor. Cihan da içi parçalanarak bu oyuna razı oluyordu. Çünkü başka türlü hem Hançer'i hem de Hasret'i koruyamayacağını biliyordu. Polis soruşturması derinleştikçe Sıla'nın karanlık geçmişi bir bir ortaya dökülüyor. Yıllar önce kaldığı yetiştirme yurdunu da yaktığı gerçeği dosyalara giriyor ve bu bilgi Engin'in yüzüne bir tokat gibi çarpıyordu.
Engin sevdiği kadının bu kadar büyük bir yıkımın mimarı olabileceğine inanmak istemiyor ama kanıtlar vicdanını susturmuyordu. Bu sırada Sefer kulislerin karanlık köşesinde sinsice gülümsüyor, Sıla'nın Develioğlu mirasçısı olduğunu öğrendiği an bunu bir silaha dönüştürmeye karar veriyordu. Engin'e bir avukata ihtiyacı olduğunu söyleyerek yaklaşması masum bir talep gibi görünse de aslında Sıla'yı köşeye sıkıştırıp şantajla kontrol altına almanın ilk adımıydı. Çünkü Sefer için her sır satılabilir, her acı pazarlık konusu olabilirdi. Cihan ise Hançer'in yaşadığı travmanın ağırlığını görüp onu teselli etmeye çalışıyor, az kaldı, her şey ortaya çıkacak diyerek umut vermeye çabalıyordu. Oysa Hançer geceleri uykusundan sıçrayarak uyanıyor, bebeğini nefes alıp almadığını kontrol etmek için defalarca kucağına alıyor, yangının sıcaklığını hala teninde hissediyordu ve Sıla'nın bu kötülüğü yaparken bir anne ve masum bir bebeği bile gözden çıkarmış olmasına aklı ermiyordu. Yangının dumanı sadece bu evi değil, Metin'in zihninin karanlık dehlizlerini de doldurmuştu. Alevleri gördüğü an, geçmişteki o korkunç araba kazası gözlerinin önünde canlanıyor, yanan arabanın içinde mahsur kaldığı, çaresizlikle bağırdığı anlar tekrar tekrar yaşanıyordu. Ve Metin, bu travmanın asıl sorumlusunun Mukadder olduğunu çok iyi biliyordu. Mukadder'i her gördüğünde kalbi hızlanıyor, nefesi kesiliyor, öfke aklını esir alıyor ve onu öldürme düşüncesi zihninde bir çığlık gibi yankılanıyordu. Sinem başta Metin'e ilaç vermemekte direnmiş, onun doğru tedaviyle iyileşebileceğine inanmak istemişti. Ama yaşanan yangın ve tetiklenen travma karşısında korkuya kapılıyor, yanlış bir kararla Metin'e ilaç vermeye başlamayı düşünüyordu. Oysa bu karar Metin'i daha da karanlığa sürükleyebilir, gerçeğiyle yüzleşmesini geciktirebilirdi ve herkes bu hatanın bedelinin ağır olacağını hissediyordu. Öte yandan Sıla, polisin ve herkesin üzerine geldiğini fark ettikçe daha da sertleşiyor, kendini köşeye sıkışmış bir yılan gibi savunmaya hazırlanıyordu. Ona göre yaptığı her şey haklıydı. Geçmişte yaşadıklarının intikamıydı ve kimse onun canını yakmadan onun durmaya niyeti yoktu. Alevler onun için sadece bir araçtı. Asıl yangın insanların kalplerinde kopacaktı. Cihan ve Berrin'in kurduğu tuzak daraldıkça sırlar daha hızlı dökülüyor, Sefer'in şantaj planı yeni ihanetlerin kapısını aralıyor, Engin vicdanıyla aşkı arasında parçalanıyor, Hançer bebeğini korumak için güçleniyor, Metin öfkesinin eşiğinde sallanıyor ve Sinem'in vereceği karar herkesin kaderini değiştirecek bir dönüm noktasına dönüşüyordu. Bu hikayede kimse masum kalmıyor. Alevler söndüğünde bile külün içinden yeni yalanlar, yeni intikamlar ve daha büyük yüzleşmeler doğuyordu. Çünkü artık geri dönüş yoktu. Yangın bir kez çıkmıştı ve gerçeğin ateşi önünde sonunda herkesi yakacaktı.